Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bir sonraki videolarımda hani hep söylediğim şey BB kremleri karşılaştıracağım demiştim ve en etkili olanını sizlerle paylaşacağım demiştim. Ben bu 3 BB kremi de inceledim ve hepsini de denedim, deneyimledim. Bunun dışında ben Nivea'nın BB kremini de deneyimledim. Ama o şu an elimde olmadığı için bu 3 kremi sizlerle paylaşacağım. Düşüncelerimi olumlu ve olumsuz olarak size aktaracağım ve seçim sizde olacak daha sonraki. İlk olarak Garnier'dan bir bahsedeyim size, başlayayım. Bu Garnier'ın BB Mucizevi Cilt Kusursuzlaştırıcı klasik olanın orta ton olanı arkadaşlar. Neyi vaat ediyor Garnier? Garnier şunu vaat ediyor. Diyor ki 24 saat nemlendirici formülü içerir diyor. Antioksidan özellikleriyle, C vitamini türeviyle cildin parlak ve ışıltılı görünmesini destekler diyor. Ve pigmentleriyle zenginleşeceğini cildinizin ve güzelleşeceğini söylüyor. Hafif ve daha rahat bir dokusuyla cildinize mükemmel bir bütünlük sağlayacağını ve SPF 15 içerdiğini söylüyor. <clears throat> Benim cildim karma bir cilt. Arada kuruyan bir cilt ama ben karma bir ciltim. Ve buna göre ben aldım. Ben Garnier'ın orta tonunu aldım. Cilt özelliğime göre aldım. Garnier'in karma ve yağlı ciltler için çıkartmış olduğu bu BB krem ince bir yapıya sahip. Bu tüp içerisinde ürün miktarını kontrol edebilmeyi sağlıyor. Çünkü ince bir tüp ağzına sahip bir ürün. Şöyle de size göstereyim. İnce bir tüp ağzı olduğu için siz bunu rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama kendi adıma ben yine de bu kontrolü sağlayamıyorum diyorsanız ve gerçekten çok akışkan bir yapıya sahip diyorsanız zaten kullanmazsınız. Ben arada bu kontrolü kaçırıyorum. Ben de kaçırıyorum. Arada oluyor. Bu kremin hafif bir yapıda olduğu konusunda hemfikirim. Örtücü bir yapısı var. Cilde yayma konusunda sıkıntı olmuyor. Bu da ciltte yapay durmasını, bu da yani cildin daha yapay durmasını önlüyor açıkçası. Ama mat bir bitişi yok. Yani Ama parıltılı da durmadığını düşünüyorum ciltte. Dengeli bir şekilde yüze sağlıklı bir görüntü kazandırıyor açıkçası. Yani Garnier için bunları konuşabilirim sizle. Daha farklı Garnier'da keşfetmeye çalıştığım şeyler, olmasını istediğim şeyler var mı deseniz, şimdilik bu, yani kapatıcılık etkisi olarak da bu şekilde. Şimdi de Maybelline Dream Fresh BB'den bahsedeyim sizlere. Yine Maybelline'deki bu üründe şunları size vaat ediyor. Makyaj görünümü olmadan anında taze ve daha ışıltılı bir ten, o tene sahip jel bazlı bir formül içeriyor. Bu da aynı şekilde bir tüp şeklinde zaten hepsi gördüğünüz gibi. 8 özellik size sıralıyor ve bu 8 özelliğin hepsini bir arada toplayan bir ürün bu. Şöyle ki ben bunun esmer tenli olduğum için koyu tonunu tercih ettim. Yani Garnier'de orta tonu tercih ettim. Maybelline'de ise koyu tonunu tercih ettim. Bunları da tercih etmemin sebebi bazen birbirlerine karıştırıp daha iyi bir kalıcı ton yakalamaya çalışıyorum. Ve açıklığını sağlıyorum. Çok koyu olmamasını ya da çok açık teninde durmamasını sağlıyorum. Yani bunları karıştırmamdaki amaç da bu zaten. Neyse, konuma döneyim. Doğal ışıltı kazandırdığını söylüyor. Cilt tonunuza uyum sağlayabileceğini, ki SPF 30 içermesi bence bu ürüne en büyük avantaj sağladığını ben düşünenlerdenim. Gün boyu nemlendiriyor. Cilt kusurlarını kapatıyor. Yağ içermiyor kesinlikle. Yani kuru bir cilde sahipseniz bunu kullanabilirsiniz. Ama benimki karma bir cilt dediğim gibi de gözle görülür pürüzsüzlükler sağladığını size beyan ediyor. Taze bir görünüm sağladığını söylüyor. Şimdi bu BB kremi almamdaki etkili olan önemli özelliğini size söyleyeyim. SPF 30 oluşuydu. Aslında bu özelliğinin dışında çok da ekstra bir özelliğinin olduğunu ben düşünmüyorum. Özellikle cilt kusurlarını kapatır, işte gün boyu nemlendirir özelliklerine hiç katılmıyorum. Yani BB kremlerden zaten biz bir fondöten olma görevini sağlamalarını bekleyememiz doğru değil bence. Ama bu gerçekten renk dengelemede ve cilt kusurlarını kapatmada başarılı bir ürün değil. Dediğim gibi tek hoşuma giden SPF 30 içermesiydi. Yaz aylarında Bence çok ideal bir ürün olabilir SPF 30 içermesiyle alakalı olarak. Yapısı az önceki gösterdiğim Garnier kadar akışkan değil kesinlikle. Ben Nivea da kullanmıştım ve Nivea kadar da değil yani. Bu yüzden sürüm ve dağıtma açısından ikisinden de daha rahat BB. <clears throat> Mat durmuyor. Ama öyle bir yağlandırma da yapmıyor yani. İşte sivilceye meyilli yağlı ciltler için bu kremi değil de yani Dream Fresh değil de Dream Pure olanını size öneririm. Maybelline Dream Fresh değil, Dream Pure olanını size öneririm. Eğer sivilceye meyilli yağlı ciltler için size Dream Pure olanını öneririm. Çünkü Dream Fresh'ten daha mat bir yapıda ve içerisinde akne oluşumunu engelleyen salisilik asitti bulunduruyor diğer ürün Dream Pure. Bu yüzden sivilceye meyilli olan ve yağlı ciltlerin Dream Pure kullanmasını öneririm. Çünkü tek farkı yani benim gözlemlediğim fark olarak Dream Pure'un salisilik asit içermesi oluyor. Ama bunda salisilik asit bulunmuyor. Maybelline'de bir BB krem alacak olursam tercihim bundan yana değil de Dream Pure'dan yana olur sanırım. Yani Dream Fresh tercih etmem de Dream Pure'u tercih ederim dediğim gibi. Çünkü o da SPF içeriyordu. O da çünkü hani evet benim cildim karma bir cilt. Kuru bir cilde sahip değilim. Ama dediğim gibi tercihim diğer özelliklerine göre, çünkü baktığımda Dream Pure tercih ederdim. Yani benim tercihim ondan yana olurdu arkadaşlar. Sonra size şunu söyleyeyim. Daha sonra BB Avon'a geçeyim. Hepsini bir tekrardan size fikirlerimi paylaşacağım zaten. Avon Nature Effects'te de arkadaşlar beğendim. Avon'un bu BB Nature Effects'ini gerçekten beğendim. Gün boyu bunu cildinizde tutabilirsiniz. Bu da SPF 15'lik içermesi beni sadece biraz endişelendirdi. Keşke biraz daha yüksek olsaydı SPF içerikli. Çünkü ben bunu hem yaz hem kış aylarında kullanmak isterdim. Yani ben bunu yaz aylarında çok fazla kullanabileceğimi düşünmüyorum. Kesinlikle testler edilmiş, testleri yapılmış, alerjisi olmayan, Ve hiçbir zararı bulunmayan bir ürün. Bu üründe de kesinlikle cilt yüzeyindeki pürüzsüzlükleri evet geçiriyor. Güzel bir cilde nemlilik sağlıyor. Benimki de aynı zamanda ben light'ını aldım. Yani açık rengini aldım. Mesela denize gidin, girdiğinizde yine deneyeceğim ben. Yine bakacağım. Ben mesela bu güneş aylarında yüzüme cildime sürüyorum. Garnier olsun. Dediğim gibi Maybelline BB Fresh'e göre biraz daha iyi toparlıyor. Yani renk tonu matlığı açısından olsun. Dediğim gibi ciltte kalıcılık süresi olsun. Biraz daha iyi olduğunu gördüm. Deneyimlerimden kaynaklı olarak. Çünkü tüm ürünleri de denedim. Dediğim gibi ben bunda da tek beğenmediğim özelliği SPF 15 oluşu. Ben az olduğunu düşünüyorum koruyuculuğunun. Evet arkadaşlar. Özür dilerim sizlerden. Ufak bir kesinti yapmak durumunda kaldım. <laughs> Çok özür dilerim. Dediğim gibi nemlendirme konusunda gerçekten başarılı bir ürün olarak buldum. Kapatıcılık ve renk dengelemek konusunda da mükemmel olduğunu, bu ürünün başarılı olduğunu gördüm. Yani fiyat konusuna da gelirsek fiyat olarak en pahalısı Maybelline BB Dream'di. Yani ben buna yaklaşık 24 TL verdim. Avon'da da indirimde almıştım. İndirim fiyatı sanırım 21 küsürdü. Ben 15 TL'ye almıştım. Garnier'da aynı şekilde sanırım 15 TL civarlarında bir şeydi. Tam hatırlamıyorum Garnier'ın fiyatını ama aşağıya linklerime, bir fişlerime bakarım. Ben de biraz fiş biriktirme huyu vardır. Yazarım altına bulduğumda. Söz vermeyeyim. Dedim gibi yani fiyat konusunda bunları sırayacak olursam sanırım Avon'du. Garnier'dı. En pahalısı BB'di. Yani BB önüne geçiyor. Fiyat konusunda BB pahalı. Daha sonra Avon sanırım, daha sonra Garnier'dı fiyat konusunda sıralarsam. Ama siz indirimli zamanları yakalamaya çalışın derim size. Çünkü bu 3 BB kremde kullanıldığı yer ve zamana göre gerçekten avantaj, yani farklı avantajlara sahip oluyorlar. Mesela size şunu da söyleyeyim ekstradan. Maybelline BB'yi yaz aylarında kullanın bence. Çok daha hafif bir yapıya sahip olması ve Arkadaşlar yine çok özür dilerim. Bu sefer de kameramın depolama alanında olduğu için bir kesinti yapmak, yani ben kaldım. Depolama alanında olduğu için hemen boşalttım ve size geri döndüm. Şimdi şöyle ki aslında dediğim gibi yani ben fiyatlardan bahsettim. Yani dediğim gibi Maybelline'de kalmıştım. Maybelline'de de yaz ayları için hem çok daha hafif bir yapıya sahip olması ve hem de SPF'inin 30 olmasıyla diğerlerinden daha ideal diyorum size. Yaz aylarında tercihiniz Maybelline'den yana olabilir. Kış ayları içinse nemlendiricilik konusunda başarılı görmüş olduğum, kullanışlı görmüş olduğum ürünse Avon diyebilirim size. Bir de dediğim gibi ben ondan önce Nivea'yı kullanıyordum ve Nivea'yı çok başarılı buldum. Yani ötekilere oranla nemlendiricilik konusunda başarılı olmasından ötürü daha kullanışlı, biraz daha fazla kapatıcılık da istiyorsanız yine hani Avon evet kapatıcılık veriyor mu? Veriyor ama diğer ürün muadilleriyle birlikte karıştırıp bir kapatıcılık ağırlaştırarak sağlayabilirsiniz. Ya da tek başına dediğim gibi uygulamak istiyorsanız ben Nivea'yı da kullanmıştım. Şu an yani elimde yok, bulunmadığı için size aktaramıyorum. Nivea'yı da tercih edersiniz. Bir de Nivea'nın fiyatı üç ürüne göre biraz daha yüksekti, onu da söyleyeyim. Elimde olmadığı için yani hani çıkıp da almıyorum. Çünkü bu ürünleri bitirmek istiyorum. Nemlendirici konusunda başarılı olmasından ötürü daha kullanışlı. Size onu söylüyorum ve daha başarılı bulduğumu size söyleyeyim. Garnier ise benim açımdan diğer ikisine oranla herhangi bir ayrı bir özelliği yok. Yani nemlendirilme ve kapatıcılık da orta düzeyde olduğundan bütün mevsimlerde rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum ben Garnier'ın her zaman yani. Benim cildim söylemiş olduğum gibi karma olarak nitelendirilecek bir cilt tipi ve bu yüzden ben parlamayla karşı karşıya kalmamayı çok böyle göz önünde bulunduran bir yapıya sahip birisiyim. Yani işte burun parıltısı olmasın, alın bölgemde parıltı olmasın diye uygulamış olduğum krem olsun, fondöten olsun mutlaka üzerine bir pudra geçerim.
Çünkü kalıcılık konusunda herhangi bir ürün de olsun, bu üçü de olsun aynı seviyede, yani pudra ile sabitlendiğinde yaklaşık bu ürünler, hani evet biri 24 saat vaat ediyor, biri ne bileyim 12-18 saat vaat edebilir ama 5 saate yakın ciltte başarılı bir şekilde kaldıklarını ben düşünüyorum. Çünkü ben yani yaklaşık bunları deneyimlediğimde de cildimde pürüzsüz bir şekilde yani en fazla kaldığını 5 saat tanık oldum. Yani söyleyeceklerim benim bu kadar. Olumlu veya olumsuz sizin de söylemek istediğiniz, katmak istediğiniz bir şeyler olursa aşağıya lütfen yazın. Sizin de görüşleriniz benim için çok önemli. Ve benden hani istediğiniz bir ürün vardır, tavsiyeler vardır. Kesinlikle videoya oluşturur çekerim. Sizle fikirlerimi, düşüncelerimi paylaşmaya hazırım. Lütfen siz de linkime yorumlarınızı ekleyin, beğenin, abone olun. Daha çok görüşelim sizlerle. Benim için teşekkür ederim. Dediğim gibi ben bu ürünlerde tekrarlıyorum. Sıraya koyacak olursam benim için öncelik Avon olur. Daha sonra Garnier olur ve daha sonra bu üç üründen Dream BB Fresh olur. Ama şunu da altını çizeyim. Mevsimler, yani kış ayında bu şekilde olur. Yaz ayındaysa şöyle olabilir. Yaz ayındaysa bu formata dönerim. Çünkü SPF 30 içerdiğinden dolayı. Zaten çok konuştum. Artık susuyorum. Benim için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.